Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 12. haftasında Kayserispor'u ağırladı. Sarı Lacivertliler, Chobani Stadyumunda oynanan müsabakadan 4-2'lik galibiyetle ayrıldı. Fenerbahçe'de maça ilk 11'de başlayan ve 2 gol atan Dorgeles Nene, karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. İşte Nene'nin sözleri, ARMAMIZI öptüm çünkü, Gençlerbirliği'ne attığım bir gol vardı. Çok çalışıyorum, en iyimi ortaya koymak istiyorum. Bugün gollerimi attım. Çok mutluyum, %100 performans ortaya koymaya çalışıyorum. Armamızı öptüm çünkü Fenerbahçe çok büyük. Fenerbahçe'de olduğum için çok mutluyum. Fenerbahçe'ye daha çok şey katmak, vermek istiyorum. Taraftarlarımızı mutlu etmek istiyorum. Maçlardan önce müzik dinliyoruz. Antrenmanlardan, maçlardan önce müzik dinliyoruz. Ben de dans edebiliyorum. Talisca da eşlik etti o dansta bana.